Çay tarımı sebebiyle, sıla ziyaretleri sebebiyle çok yoğun, özellikle de batı illerine göç aldı. Bu malumunuz. Bizim ilimiz resmi nüfusu üç yüz kırk üç yüz elli bin bandındayken bu yaz döneminde özellikle Haziran ayından sonra nüfusumuz sekiz yüz binleri tahmini aşmış bir durumda. Tabii bunun getirdiği bir yük var. Üstüne de Rize nüfusu diğer illere nazaran daha hareketli bir yapıya sahip. Bir de bir ilde hareket, seyahat ne kadar çoksa virüsün yayılma hızı da o kadar fazla oluyor. Bunu da net gördük. İlimizden başka illere bu yaz dönemi boyunca kısa süreli e, akran ziyareti olsun, eş dost ziyareti olsun, düğün sebebiyle olsun gidiş gelişler çok sık yaşandı. Yine il içinde de zaten küçük bir coğrafyaya sahibiz ve nispeten de yoğun bir nüfusa sahibiz yaz döneminde. İl içi de nüfus hareketliliği fazla olunca bu da çok büyük bir etken oldu virüs vakalarının yükselmesinde, ama tek başına tabii ki bu bir sebep değil. Bunu tamamlayan, bunun yanında çok önemli etmenler de vardı ilimizde. Bunları da yakından müşahede ettik ki bunu nasıl müşahede ediyoruz? Bunu filyasyon çalışmalarımız sırasında hasta ve yakınlarıyla konuşmalarımız esnasında bu kanaatler bizde oluştu. Neler var mesela? Şunu başta söyleyebilirim. Yaz dönemi malum düğün dönemi. Bekleyen, ertelenen düğünler yaz döneminde hızla devreye sokuldu. Düğünlerde ilimiz genel anlamda malumunuz yağışlı bir iklime sahip. Düğünlerimiz kapalı ortamlarda yapılıyor. Kapalı ortam, çok kalabalık. Yeme içme ikramı var. Tabii yeme içme ikramı sırasında maskeler indiriliyor haliyle. Kapalı bir ortam ve kızımız, oğlumuz bir kez evleniyor. Eksik bir şey kalmasın, yarın, yarın ezik olmasınlar, arkadaşlarına mahcup olmasınlar mantığıyla özellikle olmaması gereken horon. Horon, bizde horon kültürümüz var ama bu dönemde olmaması gereken bir e, uğraş ve ne yazık ki horonlarda nefes nefese sosyal mesafenin hiçe sayılması, kapalı ortamda bunlar özellikle virüsün hızla yayılmasına sebep oldu. Bunun şöyle örneklerini söyleyebilirim. Bir mahallemizde, bir köyümüzde hiç virüs vakası yok iken, gayet herkes kendine dikkat eder iken bir anda on on beş kişinin pozitif olması, sorgulandığında da üç beş gün öncesinde o mahalleyle ilgili bir düğünün var olması bizi net olarak bu sonuca götürdü. Yine şunu da üzülerek belirtmeliyim. Yeme içme sunumu yapılan işletmeler. Neler bunlar? Kahvehaneler, çay ocakları, e, lokantalar, Buralarda yine yağışlı iklim, kapalı ortam, buralarda yeme içme sunumu yapıldığı için haliyle maske takılmasını çok bekleyemezsiniz. Zaten tabiatına aykırı yeme içme sunumu yapılıyor. Burada en fazla dikkat edilmesi gereken husus mutlak ve mutlak sosyal mesafedir. Yeterli sayıda, e, kurallarla belirlenen sayıda seyreltilmiş şekilde müşteri alınması gereken bu işletmelere ne yazık ki şu dönemde hınca hınç dolu gördük. Tabii valiliğimizin e, saha denetim ekipleri, kolluk kuvvetlerimiz, polisimiz, jandarmamız, belediye ekiplerimiz tüm il genelinde var güçleriyle büyük bir mücadele örneği gösterdiler. Buraları sürekli denetlediler. Sürekli denetlediler. Ama malum bir kişi için en büyük denetim kişinin denetmen kendi vicdanı ve sorumluluk duygusu. Bir yere kadar sonuç alabiliyorsun. Bu işletme sahiplerinde var olması gereken bir hassasiyet. Biz bunu onlardan bekliyoruz. Bu sebeple bu tip yerlerde de bulaşın hızla olduğunu gördük. Arttığını gördük. Bunlar da sebep oldu. Onun dışında yine Rize coğrafi anlamda özellikle şehirde sıkı bir yapıya sahip, şehir dışı köylerimizde dağınık yerleşime sahip. Ne kadar dağınık yerleşim olursa olsun insanımız çok sıcakkanlı. Bir araya çok geliyor. Sürekli bir aradalar. Ve eşine, dostuna, arkadaşına sonsuz bir güven var. Güven besliyorlar. Bunlar olması gereken ulvi değerler. Fakat bu pandemi sürecinde bunlar bize dezavantaj olarak geri dönüyor. Çünkü benim arkadaşımdır, dostumdur. Ondan bana zarar gelmez. Hatta neredeyse virüs de gelmez diye düşünüyor. Bir aradayken, beraberken sosyal mesafe, maske unutuluyor samimiyetten dolayı. Oysa diğer arkadaşı da kendi arkadaşlarıyla aynı şekilde davrandığında kişinin karşısındaki kişi aslında hiç tanımadığı bir kişiyle temas ediyor durumuna düşüyor. Bunlar da zincirleme e, vaka sayılarının artmasına sebep oldu.